Herkese merhaba. Az önce kayıt kendiliğinden durmuş arkadaşlar. Yine aynı işkenceyi çekmeye devam ediyorum. O yüzden oyuna kaldığım yerden devam edeceğim. Kusura bakmayın, bu iki partlı bir video olacak. İki parta böldüm yani mecburen, hani başka yolu yoktu bunun. Mecburen böyle yapmak zorunda kaldım. Arkadaşlarımızın önerdiği OBS kayıt programında bir kez daha deneyeceğim. Ona geçmeye çalışacağım. Başka çare kalmadı gibi. Çünkü artık yani inanın bu bana da işkence gibi geliyor. Oğlum geçsene. Gerçekten yani çok sinirlenmeye başladım ben bu durumdan. Cidden çok sinir bozucu. Şu görevi tamamlayıp ardından videoyu sonlandıracağım bu arada. Başka görev yapmayacağız. Sadece bu görevi bitireceğim. Bu arada ben yanlış yolda mıyım? Arkada bir işaret var ama mavi bir işaret. Dediğim gibi hani kayıt kendiliğinden durmuş. Videonun tam yarısında o videoyu o şekilde yarım şekilde yayınlayacağım. Ardından da o videonun devamı olarak bu video gelecek. Bilmiyorum anlatabildim mi ama işte maalesef bu sıkıntıları yaşamaya devam ediyorum. Keşke yaşamasak ama gerçekten çok sinir bozucu olmaya başladı artık. Çok sinirlenmeye başladım artık. Neyse, çok uzattık. Devam edelim. Nereye? Şuraya mı ineceğiz? Dediğim gibi bu görevi de bitirip ardından videoyu sonlandıracağım. Uzun tutamayacağım. Oğlum niye ben silah kullanamıyorum bu arada? Abi bak zaten yeterince sinirlendim. Bak bir de var ya bu amık oyunu. Lan oğlum beni boşuna mı uğraştırdın şimdi yani? Oha. Gerçekten var ya böyle insan hayata küsüyor. O OBS'yi iyice bir araştırayım abi, nasıl düzgün kayıt alabileceğimi falan araştırayım, ben ona geçeyim en iyisi, yoksa olmayacak. Yani benim hani hevesle şöyle hani hevesle böyle mutlu bir şekilde video çekmeye çalıştıkça böyle sürekli aksilikler çıkıyor karşıma ve gerçekten artık acayip şekilde sinir bozucu olmaya başladı. Her gün yaşıyorum ben bu sıkıntıları.
You saved me!
Bilmiyordum işte yani, ama bir yandan da hani pes etmek de istemiyorum çünkü sevdiğim bir iş YouTube, yani severek yaptığım bir iş olduğu için hani kesinlikle bırakmak istemiyorum. Oğlum bir susun lan, ne kadar çok konuştunuz. Şurada takipçilerle bir dertleşek dedik, ne çene yaptınız lan.
I'm an American citizen!
Abi ama ben bunu gerçekten yani ilk defa böyle bir şeyle yani hani daha önceden böyle diğer YouTuber'lardan da böyle bir şey duymadım yani. Hani ilk defa sanki benim mi başıma geliyor, başkası yaşadı mı bilmiyorum ama yaşayan varsa da yorumlarda yazsın lütfen, veya hani birinin yaşadığına şahit olan varsa kayıt kendiliğinden nasıl durur, ben gerçekten aklım almıyor. Cidden yani ben anlayamıyorum abi, kayıt nasıl durabilir kendiliğinden, ben hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Abi kayıt duruyor, böyle bir şey var mı ya? Ben gerçekten var ya bu hayatta hiç şansım yok. Bayağı isyan etmiş gibi oldum arkadaşlar, kusura bakmayın ama gerçekten çok sinirlendim yani hani. Gerçekten hani enerjik hissediyordum, kendimi iyi hissediyordum. Yani böyle şeyler olunca da insan gerçekten çok üzülüyor yani. Çünkü hani bir şeyler yapmaya çalışıyorum, gayret ediyorum ama böyle aksilikler çıkıyor. Ne oldu? Tamam mı görev? Görev tamamsa videoyu kapatacağım.
Bari bana bir şey söyleyin. Bu arada hile çok kötü bir şey. Teşekkürler. Okey. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Az önceki dediğim gibi o yarıda kalan, bugünkü yarıda kalan GTA 5 videosunun devamı, görevin tamamını yapmak için hani bu videoyu çekiyorum, bu kısa videoyu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, altta düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi ve de lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanetsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.